Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
CEZALI ÇARK Challenge Part 4.
Part 4.
Çok istediniz arkadaşlar. Bugün cezalarımız 4 tane arkadaşlar, az. Ama sizin dediğiniz cezalar da var arkadaşlar.
Arkadaşlar cezalar şöyle. İlk sen çek.
Sizin istediğiniz... İlk ben mi?
Aynen dur.
Bismillah. Hadi ya.
Üstünü çıkarıp tuz iste.
Ben bunu yapamam.
Komşudan.
Yapamam.
Üst komşudan tuz iste.
Nasıl yapayım?
Ben bilmem yapacağım.
Nasıl?
Üst komşudan yapacaksın.
Oğlum nasıl yapayım ben?
Ben bilmem.
Çekiyor bir de hala lan, nasıl yapayım?
Ceza çıktı. Ceza çıktı. Ben ne yapayım?
Bir de çekiyor hala.
Ceza öyle. Adamlar cezayı öyle yazmış yoruma.
Bunu sen yapmadın mı? Yorumlardan mı?
Yorumlardan. Yoruma yazmışlar.
Onlar istediyse mecbur yapacağım ya.
O zaman biz geçelim mi arkadaşlar? Ben gizli gizli çekeceğim bunu. Arkadaşlar şu an gidiyor. Ben gizli gizli çekeceğim buradan.
Abla tuz var mı?
Ne o üstünün başının hali? Terbiyesiz mi yapıyorsun sen? Tuz muz yok.
Hayır abla tuz.
Tuz muz yok sana. Ne o çırılçıplak gelmişsin?
Yok kızdı.
Abla.
Abla haklı bu arada.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Bas.
Hadi ne çıkacak? Üstsüz yerde sürü. Arkadaşlar bunun için dışarı çıkacağız. Arkadaşlar abim şimdi üstünü çıkartıyor. Bu arada bu Galatasaray forması boşuna değil ha. Şu şeye çarp. Aslında üstsüz değil de yarı çıplak oldu.
Oğlum üstünü nasıl çıkayım ama?
Şimdi. Hadi.
Çekiyorum.
Hı. Boydan alalım. Oha. Oğlum ne olmuş? Kamerada görünmüyor. Dur.
Gözükmüyor mu? Ha, gözüküyor azıcık.
Görünmüyor. Görünüyor. Görünüyor.
Göbeğimi çek.
Güneş hayvan gibi. Şimdi hemen. Lan burada tavuk gözü falan var. <laughs> Arkadaşlar şimdi geçen video gibi inşallah üstünü boya çıkmaz. Bismillah. Acı sos da kötü. İkisi de kötü.
Oğlum ya senin şansını.
Abi kaç videodur üstümü boyuyor ya.
Oğlum hayır, acı sos bana çıktı lan. Acı sos daha kötü olmuyor, en azından üstünü boyama güzel. Neyse arkadaşlar şimdi biz bunun üstünü boyayalım.
Bu adam şey
Sırtına yazacağım, dön.
Küfür mü?
Çekiyor.
Aa, biliyorum.
Tamamdır.
Şimdi kırmızı yapacağım. Ben onu kapatayım.
Arkadaşlar şu an şöyle bir şey yaptım. Şunu açsana.
Kötü şey Beyaz beyaz bak. Kırmızı, siyah ve kırmızıyla beyazı. Çizikler atıyor. Aa, aa. Gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum.
Ya oğlum dur. Tamamdır. Kapağını
Ben ne yazmış?
aynada gözükmez ki. Sırtını göremez.
Bak ben de FB yazmış. Yine kar.
Dön.
Ne yazıyor ki? Üstümü boya demişti ama buraya boyayacağım.
Şimdi ben acı sos yiyeyim. Sen acı sos getirsene. Ben bekliyorum. Şu.
Arkadaşlar şimdi acı sosu alalım. Bu arada bu olur değil mi? Onu ver işte.
Şu da acı sos ama ha. Bu olsun.
Olsun olsun.
Bu olsun. Bir de bu olsun. Daha taze. Ben koyayım, koy.
Ben koyarım. Abi ben koyacağım. Doldurucu ne? Öyle yeter değil falan değil.
Acılar ayırıyor, korkmuyorum.
Bu arada bu sos acı değil ha.
Yeter acı oğlum, çok acı. Ver. Döktüm yani.
Bekle. Kamerayı tutsana. Kamerayı tut.
Yeter yeter yeter. Lan yeter.
Bir kaşık dedi oğlum. Şimdi iç.
Acı biber yeseydim direkt.
Hayır. Mal. Mal.
İkisi kolaysa sen yesene.
İçerim acı. İçeyim mi? Hı? Suya bak. İçeyim mi?
İçme, hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Cezalarımız bitti. Sizin yazdığınız cezaları yapmaya çalıştık. Yuskov2'ye abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.